Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, L P S Limon Tanesi'nden Çikolata. Ben de Şirin. Bugün çok mutluyum çünkü bir kanalımız oldu. Adı da L P S Limon Tanesi. Evet. Çok güzel. Ben çok beğendim. Ee, tam deminden beri uğraşıyorum şu video için. Bir ses oldu, bir şey oldu derken şey yaptık. E, bu arada arkadaşlar çok büyük sesler geliyor. Yani sesleriyim. E, bir sürü araba sesleri, motor sesleri geliyor. O yüzden çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, ben bize çok söz vermeyeceğiz. Çünkü sahibe vereceğiz değil mi? Evet, sahibe verelim. O zaman videoya geçmiyoruz. Çünkü video çekmiyoruz. Tanıtım videosu bu. Şimdi Meryem'e bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ee, bugün gerçekten de kanal kurmak için çok uğraştım ve daha deminden beri bir şey uğraşıyorum ve video çekmeyi unuttum. Burada iki tane minik tatlı minişimle beraber sizlere video çekiyorum. Bunlar böyle minişim. Daha bir sürü minişim var. Hatta şunları kenara çekeyim. Bir dakika. Şöyle gösteriyorum kamera. Kameradan. Zaten bir sürü fazla var minişim. Ee, içinde daha çok derinlerinde var bir sürü miniş. Şöyle çekelim. Ee, bunlar da birkaç minişim. Bu arada kamera dik durmuyor. Bir şey bir şekilde dik durmaya çalışıyorum ama olmuyor. Şöyle ha. Böyle de çok büyük gösteriyor. O zaman şöyle yapalım şurada. Ee, çok güzel olacağını düşünüyorum. Videoya like atın. Şöyle like'larınızı atalım. Abone olalım. Hemen aşağıda bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Değil mi kızlar? Evet, açmayı unutmuyoruz. Kesinlikle açmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.